Evet, selam dostlar. Yepyeni bir karşınızdayım arkadaşlar. Bu videoda Renault Megane bir beş dizel İcon paketli aracımdan Renault Megane Joy bir üç benzin otomatik aracıma geçiş serüvenimi ve yaşadığım farklılıkları, bu kadar para fark vermeye değer mi gibi konulardan size bahsedeceğim arkadaşlar. Olabildiğince detay vermek istiyorum. Megane üretiminin en full paketi olan İcon paketini ben uzun süre kullandım. iki bin on yedi model bir beş otomatik dizel bir aracım vardı. Sedan. Bazı başlıklar halinde farklılıkların iyi mi kötü mü ya da ne kadar kötü olduğunu size anlatmak istiyorum arkadaşlar. En büyük aslında hissettiğim farklılık şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar R-Link ekranımın olmaması. Yani bu R-Link ekranımın evet güzel avantajı dokunmatik olmasıydı. Birçok ayarlarımı oradan yapabiliyordum. Artı ekstra işte navigasyon vesaire gibi kullanım özelliklerim vardı. Ama şunu söylemeliyim. Zaten navigasyonda arkadaşlar ben bunu kullanırken çoğu zaman yine telefonumu Yandex'ten yani navigasyonumu açıp telefondan aktif online olarak kullanıyorum. Çünkü R-Link'in biliyorsunuz en büyük kötü yanları internet bağlayamıyorsunuz. Dışarıdan bir herhangi bir destek vermiyor. CarPlay ve Android Auto olması iyi bir şeydi ama telefonunuzu CarPlay'den bağladığınız zaman bir sürü kablo vesaire gibi sıkıntı konularla uğraşıyordunuz. Yani sürdürülebilirliği olmayan bir uygulama. E tabi piyasada var olan farklı R-Link değil de farklı markalara yönelerek arkadaşlar buraya tam ekran Tesla ekranı gibi ekranları çevirip oradan dışarıdan internetinizle YouTube'a bile bağlanabiliyorsunuz. Güzel bir görüntü oluyordu ama R-Link bazı kolaylıkları sağlıyor ama her türlü işinizi piyasadaki diğer bulunan büyük ekranlı Android tabanlı yazılımlı cihazlara göre R-Link tabii bir geri kalıyordu. Ya bu yüzden aslında görüntü olarak evet R-Link çok güzel ama kullanışlık olarak yani yüzde elli iyi, yüzde elli değil diyebilirim. Bunun dışında hissettiğim en büyük dezavantajı şu oldu Joy paketin bence. Aracın şimdi İcon paketlerde arkadaşlar izolasyon aracı komple baştan aşağı ek bir izolasyonu var. İcon paketlerde bu yapılmış. Ancak Joy paket aracı geçtiğiniz zaman bu izolasyon az olduğu için motor sesi biraz içeri gelme durumu var. Ancak dizel araçtan benzine geçtiğim için bu ses tabii bir tık daha beni az rahatsız ediyor diyebilirim. Yani çok fazla bir rahatsızlığı yok. Yani Megane dizel motorun sesine alıştıysanız benzin aracı bindiğiniz zaman sanki motor çalışmıyormuş gibi özellikle ilk zamanlarda hissettiriyor arkadaşlar. Bu bir gerçek. Şimdi arkadaşlar onun dışında Joy paketinde beni şaşırtan bu da mı varmış dediğim birkaç özellikten bahsedeceğim. Mesela arkadaşlar cruise kontrol. Yani araç evet boş paket, giriş paketi ama cruise kontrol arkadaşlar koymuşlar. Yol bilgisayarı desteği fiilen var. E, tabii dört cam artı otomatik, bunu söylemeye gerek yok. Bluetooth koymuşlar. Güzel bir şey.
Hatta R-Link'te kablosuz müzik aktarma sıkıntı yaratıyordu. Ben bunun daha önce bir video ile bu yaşanan sıkıntıyı nasıl çözebileceğinizi anlatmıştım. O videoyu izlemek isterseniz sağ üst yukarıda çıkan baloncuğa tıklayabilirsiniz arkadaşlar. Tabii bu Bluetooth cihazı sadece konuşmaları değil, telefonunuzu açacağınız multimedyaları da hoparlörünüze kablosuz bir şekilde aktarmanızı sağlıyor. Yani evet, gerçekten müziği açıyorsunuz kablosuz, hiçbir şey uğraşmadan direkt müzik o araçtan dinleyebiliyorsunuz. Bu bence artı bir özellik. Bunu ben beklemiyordum. E, basit bir Bluetooth sisteminde bile bunu yapmışlar ama R-Link olan ekranlı araçlarımızda emin olun çok işkence çektiriyordu R-Link zamanında. Aracın bir kere dış görüntüsü arkadaşlar bayağı bir aynı. Yani aracın dışında bir uzalma, kısalma ya da farklılık yok. E, tabii ki ön taraflarında L E D olan farlar standart e, xenon farlara dönüşmüş oluyor. Bu pakette bu arada xenon far da kullanmışlar. Mevcutta sis farları yok. Arkada park sensörü yok arkadaşlar. Yani işte etrafta ortam aydınlatması gibi aydınlatmaları yok. Lastiği on yedi inç lastiklerim vardı. on altı inçe değişmiş oldum. Ya bu saydıklarım aslında beni bir fiili rahatsız etmiyor. Yani bunların olması benim için mükemmel değildi. E, görüntü ve görünüş olarak güzeldi ama olmaması beni rahatsız etmiyor arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Sonuçta Megane arabası biliyorsunuz piyasada bütün yükleri versanız da en zorlu şartlarda gerçekten olabildiğince az arıza yaratan bir araba. Piyasada Türkiye'de üretilmesi ayrı bir olay. Ama e, tabii ki Megane'ın bir piyasada bayağı bir Türkiye piyasasında oturmuş bir düzeni var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar başlık halinde diğer konularıma geçmek istiyorum. Yakıt durumu. Öncelikle fabrikasyon verilerden kısa bahsedeceğim. Fabrikasyon verilerinde arkadaşlar bir beş motorlarda dört nokta iki üç nokta altı göstergesi var. Bu söylediğim rakamlar arkadaşlar teoride olan, yani fabrikasyon değerlerde yazan. Ama benim aracım arkadaşlar ortalamada altı nokta sekizin altına hiç düşmedi arkadaşlar. Yani benim dizel, otomatik, ikon paketli aracımdan bahsediyorum bir beş arkadaşlar. Yani hiçbir zaman altı nokta sekizin altına düşmedi ve tabii bakımlarını hep zamanında yaptırmışlığım çoktur. Yani yolun yarısında çoğu zaman şehirler arası yol yapmışlığım da var. Yani ortalaması altı nokta sekiz altına düşmedi arkadaşlar. Bu olayı e, benzine geçtiğimiz zaman rakamları söylemeliyim. E, tabii dört nokta iki olan rakamlar şehir içinde yedi litreye çıkıyor benzin bir üç otomatik kullanırsanız arkadaşlar. Şehirler arası göstergesinde de beş nokta bir. Tabii benzin aracında arkadaşlar şu an on üç bin kilometreye yaklaşık gelmiş durumda. Düşürebildiğim en son rakam arkadaşlar yedi nokta dört. Yani şu an yedi nokta dört litre benzin otomatik aracım bir üç yakıt ortalaması gösteriyor. Yani şehirler arası ve şehir içi kullanım ortalaması altı litre olması gerekirken yedi nokta dördün altına düşüremedim arkadaşlar. Hatta şimdi tekrar bakıyorum, bakın yedi nokta dört. Tabii fabrikasyon değerleri neden diyorsunuz? altmış kilometre hızda ve işte rüzgar etmeni olmadan kapalı ortamda yapılan bir testlerle ölçülüyor. Ortamda bir zorluğa maruz bırakılmıyor araç. Fiili kullanımda bu fabrikasyon değerleri tutturmak her zaman kolay olmuyor. Ama yine de yakıt değer olması ki bekliyoruz. Benzin, Megane bu konuda beni şaşırttı. Çünkü yakıt yeterince düşük değil bence.
Evet, belki yirmi bin doldurduğumuzda ilk bakıma gittiğimizde bu rakam düşürülebilir. Ama şu anki duruma göre arkadaşlar böyle bir şey yok. Yani otomatik benzin aracının yakıtı yüksek bence. Trim sesi. Şimdi arkadaşlar bakın, e, aracım Joy şu an, e, bir önceki İcon'du. Bir önceki aracımda da ben trim sesi böyle çok yaş-, yaşamadım. Yani bazen sesler geldiğinde etrafa sağa sola bakıyordum. Benim bıraktığım bir eşyadan dolayı çıkan sesler çıkıyordu. Çünkü ben de bu konuda biraz takıntılıyım. Yani aracın sağından solundan ses gelmesini isterim. E, bu yüzden İcon paketinde bir trim sesi bende yoktu. Şu an benzin aracındayım arkadaşlar. Bu araçta da böyle bir trim sesi yok. Yani araç şu an iki bin yirmi bir model yeni bir araç ama, e, herhangi bir şu an şimdiye kadar trim sesi çok rahatsızlık veren bir trim sesi hiç yok arkadaşlar. E, tabii başka videolarda izliyorum. Başka araçlarda çok trim sesi geldiği falan söyleniyor ama ben bu durumdan şükür bir muzdaraplığım yok. Lastik boyutu. Arkadaşlar bir önceki aracımda, İcon aracımda on yedi inç lastiğim vardı. E, bu araçta on altı inçe düşüyor. Yani işte bu gideceğiniz yola ve yere göre tabii göreceli bir kavram, iyi mi kötü mü? Ama paket içerisinde sunulan ölçüler bunlar arkadaşlar. Araç konfor. İcon paketim arkadaşlar deri koltuklarım vardı. Ama hani bu aracındaki koltukları deri değil ama hani bir rahatsızlığını hissetmedim. Gidiş anlamında kurallara uyuyorsanız zor şartlarda benim bu Joy paket aracım bile sıkıntı yaşatmadı bana arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Yani evet, daha önceki aracım Opel Astra'ydı. Opel Astra J kasa aracım vardı arkadaşlar. Ondan ben Megane'a geçmiştim. Hatta bu Opel Astra J kasadan Megane'a geçmekle ilgili de arkadaşlar bir video yapmıştım. Onu da sağ üst yukarı çıkan baloncuktan isterseniz izleyebilirsiniz. E, tabii Opel'in Astra, özellikle Astra'nın e, yol tutuşuyla Megane bir olamaz. Megane da kendi sınıfında küçümsenmeyecek bir araç. Bagaj hacmine geldiğim zaman arkadaşlar bagaj hacimleri aynı. Yani çok abes bir fark görmedim. Megane sedan araçları biliyorsunuzdur. Bagaj hacimleri oldukça geniş. Şehirler arası yol yaparken en büyük bavul tipleri var. Yani en büyük bavuldan arkadaşlar iki tane yan yana çok rahat sığıyor. L E D konusuna dönmek istiyorum. Arkadaşlar L E D far yerine şu an Joy pakette olan çok farklı. Yani şu anki tabii çok düşük kalıyor ve sarı tonunda bir renk. Bu yüzden yani özlediğim konulardan birisi L E D far diyebilirim. Akşam yol kullanımı, gece sürüşüyle alakalı arkadaşlar. Çekiş gücü. Dizel zaten bilirsiniz. Dizel otomatik araçlarda arkadaşlar bastığınız zaman böyle size tepki vermesi bir iki saniye alabiliyor. Ama benzin de öyle değil. Normal İcon paketim arkadaşlar sürüş modları vardı. Orada bir spor moda ve konfor paketlerini aldığınız zaman aracın tabii gidişi bir tık daha atik oluyordu, hızlanıyordu. Ama hani bu aracımda Benzin olduğu için benzin her zaman bir tık daha iyi olduğunu ben düşünüyorum. Yani benzin de daha etkili, daha güçlü tepkiler veriyor. Tabii karşılığında yakıt oranınızı yükseltiyorsunuz. Ama pedalı kökledim, hala karşılık alamıyorum diyen insanlar var. Ben o tarz düşünmüyorum. Yani bu araç bir üç motor olmasına rağmen bence güzel. Özellikle kalabalık aile içerisiniz tabii ki. Kalabalık aile ve çok eşya yük taşıyorsanız o zaman biraz daha iyi yakıt masrafınız artacaktır. Ama standart günlük kullanımlar için arkadaşlar bence bir üç fena değil. Motorlu taşıtlar vergisi. Arkadaşlar şimdi vereceğim rakamları bugün sistemden güncel olarak aldım. iki bin yirmi bir bir aracım varmış gibi düşündüm arkadaşlar. bir üç benzin aracım olduğunda bir üç hacmindeki vereceğimiz yıllık toplam tutar arkadaşlar bin beş yüz yetmiş altı T L. Ee, ancak bir beş motora dönerseniz bu rakam arkadaşlar yaklaşık iki katına çıkıyor ve iki bin yedi yüz kırk altı T L yıllık arkadaşlar. Yani altı aylık bin üç yüz yetmiş üç T L sizi bekliyor motor taşıt vergisinde eğer bir beş kullanırsanız. Ama benzinli araç kullanırsanız bir üç motor olarak burada avantajınız oluyor bu anlamda da. Tabii benzinin bir tık avantajları daha var. Bakımları daha ucuz. İşte dizel biliyorsunuz özellikle ağır bakımlar çok daha ağır, e, yüksek maliyet çıkarıyor. Ama benzin bakımları bu anlamda avantajlı. Arka iç hacim. Arkadaşlar arka iç hacimde e, üç kişi e, Megane'larla zaten genel olarak oturabilir. Yani e, üç kişinin ben arkaya oturabileceğini, çok böyle iri insanlar değilse rahat oturabileceğini düşünüyorum. Tabii Megane İcon paketinde ortada bir de bardaklık kısmı çıkıyordu, vardı. Burada o yok ama e, çok da yani kullanışlı, kalabalık bir aile olmadığım için çok da kullanmıyordum arkadaşlar. Yokuşlarda durduğumuz zaman geri kaçırmama, yokuş kalkış desteği diye bir özellik var bu araçlarda. İcon paketimde de vardı, bu aracında da var arkadaşlar. Sadece ben yokuş kalkış konularında bir sıkıntı yaşamıştım. Araç geriye kaçırıyordum. Onun aslında sebebi şuymuş, sonradan öğrendim. Durduğunuz zaman frene daha sert basmanız gerekiyor. Frene az basarsanız arkadaşlar yokuş kalkış desteği devreye girmiyor. Yani frene tam sağlam basarsanız bu devreye girdikten sonra artık araba geri kaçması kaçmıyor. Ama az basarsanız arkadaşlar, tam el, ayağınızı küklemezseniz freni olabildiğince bu özellik devreye girmiyormuş. Bunu da öğrenmiş oldum. Bu, bu vesileyle size aktarmış olalım. Boş pakette şaşırtan ekstra birkaç özellik vardı arkadaşlar. Onları söylemek istiyorum. Birisi cruise kontrol, birisi kablosuz müzik aktarabilme ve telefonla görüşebilme. O güzel bir özellikti, artı avantajlı. Bir de arkadaşlar aracı kapattınız ama camlarınız açık kaldı. Kumandanın ortadaki tuşu iki kere bastığınız zaman otomatik camların hepsi kapanıyor arkadaşlar. Bu hani bilirsiniz birçok arabalardan olmuyor ama bu arabaya koymuşlar. Bu da beni şaşırtan bir özelliklerin arasındaydı. Yani ailece araba kullanacağız. Biraz rahat olalım. Egea bize yetmiyor ya da Egea, Fiat Egea almak istemiyorum sınıfında derseniz Megane bence güzel bir araç. Tabii ben bu aşamadan sonra denk geldiğim başka arabaları da böyle deneyimlemek istiyorum. Tabii bir kere sürmekle araba anlaşılmıyor arkadaşlar. Biliyorsunuz en azından bir iki ay kullanmanız gerekiyor ki aracın tam olarak anlayasınız hani ne gibi özellikleri ve siz iyi ya da kötü.
Yani Megane için arkadaşlar söyleyebileceğim kötü bir özellik yok. Şunu ekleyebilirim. Motorda arkadaşlar D C şanzımanda ve benzindeki otomatik şanzımanda arkadaşlar vites geçişlerini hissettirmiyor gerçekten. O benim hoşuma gidiyor. Yani birçok daha önceki Toyota vesaire başka araçlarda bile arkadaşlar ileri geri yaptırır ama bu araçta ben vites geçişleri hissetmiyorum. Bu da çift kavramalı şanzıman E D C'den dolayı arkadaşlar. Önümüzdeki senelerde Megane artık üretilmeyecek. Bu sene son arkadaşlar. Bursa'daki Karsan firması artık Renault Megane araçlarının üretimini talip oldu ve aldı. Elektrikli ve benzin modelleriyle arkadaşlar bir süre daha çıkacak. yüzde yüz elektrikli araçlar arkadaşlar piyasada çok daha göreceğimizi düşünüyorum. Özellikle şu üç ya da beş sene içerisinde çok fazlasıyla artık her yer dünyadaki devletlerinde ve Türkiye'de de bu elektrikli araçlara özel bir teşvikleri var. Bu teşviklerden dolayı da piyasalarda yüzde yüz elektrikli araçlar göreceğimizi düşünüyorum. Artık her yere çok sık ve bütün otobanlar ve ana yollardan başlayarak hızlı şarj sistemleri getirildi. Bulmaya devam ediliyor hızlıca. Kredi kartınızla artık aracınızı bir saatte hızlı şarjı doldurabileceksiniz. Bu şu an otobanlardan başlamış durumda. Özellikle benzin istasyonlarında bu durumda devam ediyor. Her şarjlı markası da kendi haritasını yaratıyor. Elektrikli arabalar bir ilgi alanım. Çok merak ettiğim bir konular. Ben bu konularda daha çok videolar yapmak istiyorum. Ve videolar yapmaya devam ediyorum. Daha önce de videolarım var, yapmıştım ve yapmaya devam etmek istiyorum. Siz de benim gibi elektrikli araçlara bir merakınız varsa kanalımı takip alarak nereden güncel kalabilirsiniz. Yakın zamanda yüzde yüz elektrikli araç ile arkadaşlar ilk defa bir deneyimleme yapmak istiyorum. Çünkü eminim birçoğumuz elektrikli araba, yüzde yüz elektrikli araba hiç kullanmadı. Ben de hiç kullanmadım şimdiye kadar ama bunu deneyimleyip sizlere tecrübemi aktarmak istiyorum arkadaşlar. Evet, umarım faydalı video olmuştur. Eğer benim anlatmadığım, siz merak ettiğiniz farklı konularda varsa arkadaşlar lütfen yorum kısmına bunları yazın. Ben size olabildiğince detaylandırıp cevaplandırmaya çalışacağım arkadaşlar. Özetle İcon paketinden Joy pakete geçiş hikayemi anlattım. Videomu beğendiyseniz like ve yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalımdaki diğer videoyu izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalımı beğenirseniz abone olmayı unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, esen kalın.